Merhaba, benim adım Arda Er. Özel bir üniversitenin gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Osmanlı mutfağından bir tarif olan Tuffahiye yemeğini yapacağız. Önce malzemelerimizden başlayalım. Yaklaşık dört adet kuzu inciğimiz var. on gram tarçın. Daha sonra zencefil kullanıyoruz. Yine on gram toz zencefilimiz var. doksan beş gram kuru soğanımız, yirmi beş gram unumuz, iki yüz elli mililitre kırmızı elmadan elde etmiş olduğumuz elma suyumuz var burada. yüz mililitre su kullanıyoruz. yedi gram tuz, altı gram karabiber, seksen gram tereyağı kullanıyoruz. Ve son olarak da ben süslerken maydanoz yaprağı kullanmayı tercih ediyorum. Ön hazırlık olarak ilk önce soğanımızı e, jülyen dilimliyoruz. Yemeğimizde jülyen kesilmiş soğan kullanacağız. Şimdi inciğimizi e, yedi gram tuz, altı gram karabiber, onar gram zencefil ve tarçınla e, iyice ovalayıp on iki saat buzdolabında marine ediyoruz. Bu şekilde bu hale geldikten sonra on iki saat buzdolabında marine ediyoruz. on iki saat geçtikten sonra zencefil, tarçın, tuz ve karabiberle marine edilmiş inciklerimizi buzdolabından çıkartıyoruz. Bunlar artık kullanılmaya hazır. Öncelikle seksen gram tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Tereyağımız iyice eridikten sonra jülyen doğramış olduğumuz soğanları üzerlerine ekleyeceğiz. Evet, yağımız eridi. Şimdi jülyen doğramış olduğumuz soğanlarımızı tereyağımıza ekleyebiliriz.
Soğanlarımız pembeleşinceye kadar bu şekilde kavuruyoruz. Soğanlar pembeleştikten sonra e, marine etmiş olduğumuz kuzu inciklerimizi e, bu yemeğin içine ekleyip sotelemeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş soğanlarımız ölmeye başladı. Yaklaşık dört dakika süren bir işlem. Evet, soğanlarımız pişti gördüğünüz gibi. Şimdi on iki saat buzdolabında tarçın, zencefil, tuz ve karabiberle marine etmiş olduğumuz inciklerimizi yemeğimize ekliyoruz. İnciklerimizi ekledikten sonra, e, ocağımızı kısık ateşe alabilirsiniz. İnciklerimiz dört dakika sotelendikten sonra burada görmüş olduğunuz, e, taze sıkılmış iki yüz elli mililitre ekşi elma suyunu tenceremize ekliyoruz. Elma suyunu tenceremize ekledikten sonra yirmi beş gram unumuza yüz mililitre suyu karıştırarak kıvamlı bir su elde ediyoruz. Yapmış olduğumuz unlu suyumuzu tenceremize ekliyoruz. Yaklaşık dört dakika sonra tenceremizin ısı kaynağını kapatıyoruz ve servis etmeye başlıyoruz. Ben maydanozla süslemeyi tercih ediyorum. Afiyet olsun.